Sevgili izleyiciler merhabalar. Şu anda Mahmudiye'nin Kaymaz Yayla Mahallesi'ndeyiz. Kaymaz Yayla Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nden sevgili üyesi Nesibe Yavuz Hanım bizlerle. Nesibe Hatun evindeyiz. Evet, e, çok değişik bir hikayesi var. Aslında burası e, tarihi bir yapı. Yaklaşık hemen hemen şu an yanlış bir bilgi vermeyeyim. Sayın Yavuz'dan da gerekli bilgileri alacağız zaten. yüz yirmi yıllık bir yapı ve bu yapıda değerli Nesibe Hatun yaşamış. Bu yapının da şu anda bir müze çalışması falan yapılıyor. Gördüğünüz gibi e, arkamızda değerli ürünler var. İşte yündür, e, seramiktir, e, toprak ürünlerdir. Çeşitli ürünlerimiz mevcut. E, önceki nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok memnun olduk bizim köye ziyaretinizden dolayı. Kaymaz Yayla Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin üyesiyim e, ben. İstanbul'dan buraya e, geldim, kendi köyüm.
Evet.
Burada e, Nesibe Hatun benim babaannem. E, Balkanlardan göç etmiş, Balkanlardan buraya gelmiş. Çok güzel bir hikayesi var, çok güzel bir felsefesi var. Çok güçlü bir kadın, çok güçlü bir cumhuriyet kadını.
Kaç yılında göç etmiş?
bin dokuz yüz on dört yılında, evet, bin dokuz yüz on dört yılında e, gelmiş.
bin dokuz yüz on dört.
Balkan e, savaşlarında orada e, çeşitli sıkıntılar e, yaşamışlar. O sıkıntılardan e, yola çıkarak Türkiye'ye göç etmişler. Ve göç ederken de e, kendisi o kadar insan odaklı e, bir kişi ki işte mallarını hızlıca paraya çeviriyor, e, un alıyor, at arabalarına unları yüklüyor ve e, gelen Balkan'dan gelen Türkiye'ye, Anadolu'ya e, gelen, zaten bunlar Türkler, Anadolu'ya gelen bütün yolculara yolda ekmek pişirip ekmek dağıtıyor.
Biz de e, onun hikayesinden yola çıkarak, onun felsefesiyle hareket ederek bir kooperatif kurduk e, köyümüzde.
Güzel düşünmüşsünüz. Ne zaman kurdunuz kooperatifi?
E, kooperatifimiz altı ay önce e, kuruldu.
altı ay önce.
Evet, pandemiden dolayı biraz e, şey yaptı. Kooperatifimizin e, amacı ne? Biz bir, aslında bir projeyiz. Öze dönüş projesi. Projemizin adı Sağlıklı Yaşam. E, biz burada köyde kooperatif olarak kerpiç evlerimizi e, restore edip hayata geçirmek istiyoruz.
İçerisi serin bu arada bu sıcakta. İçerisi çok güzel.
Evet. Evet. Klima e, etkisi yapıyor kerpiç e, evler. Unuttuğumuz değerleri ön plana çıkartmak, onların geleneksel yöntemlerle yaptıkları, hani diyorlar ya, babaanneleriniz gibi beslenin. <laughs> Biz de artık buradan, evet.
Atalık tohumları diyorlar ya, yerli tohumlar falan şu an gündemde zaten.
Biz de yerli tohumlarla, tohumlar yani e, şeyden, tarladan kaşığa kadar e, kendimiz üretiyoruz. Kooperatif üyelerimiz, buğdayımız, ata tohumu. E, Nesibe Hatun aynı zamanda oradan gelirken tohumluk buğday da getiriyor e, buraya.
Atalık tohum dediğimiz.
Adını bilmiyoruz onun ama e, biz şimdi onun e, adını e, koyduk. Sarı buğday diye bir e, buğday. Biz onunla e, yapıyoruz. Kooperatifte önce e, makarna e, üretiyoruz. Makarna köy yapmak istiyoruz daha doğrusu e, burayı.
Makarna köyü. Ki zaten e, bir konuştuk ya öncesinde, işte erişte ve kuskusla aslında ön planda olacak değil mi?
Evet, sadece makarnalar üretiyoruz. yirmi bir çeşit. Evet. Evet. Evet.
Çeşitleriyle beraber.
Erişte ve e, kuskus. Onların adını da neşeli kuskus dedik. Hı hı. Çocuklar işte sağlıklı beslensinler diye. E, makarnayla başladık e, şeye, üretimimize. Şu anda e, çeşitli ülkelere gönderiyoruz zaten makarnalarımızı. İşte Almanya'ya gönderdik, Fransa'ya gönderdik, İngiltere'ye gönderdik. Şimdi de Katar'a hazırlıyoruz e, şeylerimizi, ürünlerimizi.
Hı hı. Sadece Avrupa değil, Orta Doğu'ya da başlamış yavaş yavaş.
Ee, Evet, başlamış bulunuyoruz.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda işte göç eden insanlar var, gençlerimiz var üniversiteden e, mezun ama köyümde gidip çalışayım diyen, onlar da üretim yapıyorlar, onlar da.
Bakın o da çok önemli bir detay.
Evet.
Hani üniversiteden mezun oluyorlar, sonra köye hem ekonomik hem kendi gelişimleri açısından katkıda bulunması için gençler burada genelde proje kapsamında, genç çiftçi projesi mesela, o kapsamda aslında katkıda bulunuyorlar.
Evet, e, katkıda bulunuyorlar üretime.
Üretime.
Dört tane mantar çadırı kurdular onlar. Güzel mantar üretiyorlar. Gerçekten çok güzel. Bizim bu bölgede serin hava olduğu için mantarlar da çok güzel e, yetişiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bir tane üyemiz şey yapıyor. E, bir sos yapıyor. Yani e, onu da yurt dışında e, onların damak tadına uygun gene e, uzunca bir süre çalıştılar.
Uygun şekilde oraya e, ihraç ediyorlar.
İhraç etmedi ama e, edecekler. Evet.
Edecek, edecek.
Biz ürünleri gönderdik.
Hı hı.
E, henüz şey e, cevap bekliyoruz. Yani beğendiklerini söylediler.
Şunu da soracağım. Şimdi biz Nesibe Hatun evindeyiz.
Nesibe Hatun'un evindeyiz.
Yanlış söylemişim inşallah dedim yani Nesibe Hanım yüz yirmi yıllık mı?
Evet. Nesibe Hatun'un evindeyiz. yüz yirmi yıllık.
Burası. Tamam, doğru bilmişim o zaman.
Evet, yüz yirmi yıllık.
Ee, şimdi gerçi evden bir sürü insert görüntü aldık.
Ee, Nesibe Hatun'un kullandığı malzemeler de var burada.
Evet, Nesibe Hatun'un kullandığı malzemeler var. İşte dikiş makinesi var. Cumhuriyet döneminde e, askerlere e, o makinayla e, gömlekler, pantolonlar dikip e, Polatlı'ya kadar at arabasıyla götürmüş. E, Çarşaflar, evet, yorganına kadar kilimleri kendi e, dokumuş.
Çarşaflarından tutun da yorganına kadar mevcut. Hı hı.
O aynı zamanda iyi bir sanatçı e, kendisi.
Kilimleri var aynı şekilde.
Dolayısıyla el becerisi de çok e, yüksek.
Hı hı.
Atatürk ona e, diyor ki size ben bir madalya vereceğim diyor. İşte burada yemeklerini o yapıyor, e, burada kalıyor. Diyor ki ben hak etmedim onu diyor. Bak orada dağda bayırda koşan askerlerimiz diyor. Onlar hak ettiler diyor ve reddediyor.
Reddediyor.
Evet, reddediyor. Ama eşi aynı zamanda e, madalyası olan e, birisi eşine e, madalya veriyor.
Hı hı. Subay mı?
Subay değil ama e, yaver mi deniliyor o zaman?
Hı hı.
O, o yaver, evet.
Hı hı. Başarılar, başarılarından dolayı da madalya veriliyor.
Dolayı madalyası var, evet. Bir anıt mezarı e, yaptırdık ona da, dedeye de.
Anıt mezarı nerede?
Anıt mezarı da bu köyde.
Bu, bu köyde.
Evet.
Kaymaz Yayla, Mahmudiye Kaymaz Yayla köyünde.
Kaymaz Yayla'da, evet.
E, şimdi e, parfümler var. Değil mi?
Onlar parfüm değil. Onlar Nesibe Hatun'un eee, <laughs> evet.
Ay, parfüm diyorum şimdi. Şeyi öyle bir güzel ki. E, böyle çekebilirsek aslında. Şöyle gidelim. Buyurun size gelin. Arkadaşı çok zorlamadan ben şöyle. Şimdi ben neden parfüm dedim? Çünkü şişesi öyle bir güzel ki direkt parfümmüş gibi.
Evet. <laughs>
Bunlardan bir bahsedelim.
E, Nesibe Hatun aynı zamanda e, çeşitli çiçeklerden kokular yapıyor. Kokular yapıyor kızlarına, işte komşu e, kızlarına, akrabalarına.
Hı hı.
Onun kullandığı çiçeklerin isimlerini bildiğimiz için biz de bu markanın bir kokusu olsun istedik. Bu kokusunu çalıştık.
Hı hı.
E, İnşallah kısa zaman sonra bu kokular piyasaya çıkacak.
Bir açabilir misiniz? Ben kok- koklamak istiyorum. Merak ettim çünkü.
Tabii ki.
Bakalım. Hmm, çok hafif.
Evet. Bunları.
İçerisinde limon var mı?
Limon da var, evet.
Limon var. Bak doğru bildim.
Hı hı, limon da var. Sümbül var.
Lavanta falan var demiştin sanırım.
Ee, evet, sümbül çiçeği var. Ee, Nesibe Hatun'un çok sevdiği bir çiçek.
Sümbül çiçeği.
Bütün bahçesi sümbül e, çiçekleriyle e, dolu.
Evet, sümbül. Hı hı.
Evet. Ee, onun torunları var. Onun torunları hala yaşatıyor o sümbülleri.
Yaşatıyor. Sümbülleri yaşatıyor.
Evet. <laughs> Nesibe Hatun'un sümbülleri yaşanıyor.
Şöyle gidelim. Evet. Şimdi Güzel el işleri var. Kooperatif üyesi kadınlarımız yapıyor değil mi?
Evet, kooperatif üyesi kadınlarımız yapıyor e, onları.
Aynen.
İlk başlama sebepleri bizim kooperatifimize nazar değmesin.
Boy boy ve renk renk aslında.
Biz e, dayanışma örneği gösterelim, bütün herkese örnek olalım mantığıyla başladı bu.
Hı hı. Evet.
O yüzden de e, böyle bir nazar boncuğu yaptılar.
Hepsini merak ediyorum da bir.
<laughs>
E, çok güzel olmuş. İşte bu toprak e, ürünler falan da var aynı zamanda.
Evet. Evet, biz e, daha önce söylediğim gibi biz bir projeyiz. Bu projenin içerisinde sağlıklı yaşam ve öze dönüş var.
Hı hı.
Toprak, işte kerpiç dediğimiz e, topraktan evler, e, toprak var. Yün, unuttuğumuz e, değerler ki yün radyasyonu alan en iyi e, şey. Ama biz e, yün kullanmıyoruz artık. Bunu tekrar e, hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Yün ve sağlıklı gıda. Güvenilir sağlıklı gıda.
Sağlıklı gıda. Ekolojik gıda.
Ekolojik gıda.
Şu an bulunmayan aslında.
Evet. Evet. Evet.
Herkesin hani yavaş yavaş da öldüğü diyorum ben çünkü ne yediğimizi hakikaten bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Yavaş yavaş da kanser yaptığını ve yavaş yavaş da öldürdüğünü aslında biliyoruz ama yapacak da bir şey gelmiyor elimizden. İşte bu tarz kooperatiflerle, işte bu kırsal kalkınmayla, desteklerle bunları geliştirebiliriz diye düşünüyorum ben de.
Evet, evet. Biz e, projemizi ilk gittik Tarım İl Müdürü e, il müdürümüze anlattık e, Eskişehir'de. Çok beğendi sağ olsun. Çok büyük e, desteklerini de gördük.
Hı hı.
Kime anlatsak çok e, destek vermek istiyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor tabii ki.
Ya çok güzel. Sadece ya sadece şey değil bir de hani meyve sebze de makarnadan ibaret değil.
Şevkimizi arttırıyor.
Her şey var. Tarih de var içinde, kültür var, beşeri işte objeler, eşyalar, beşeri değerler var ve ekolojik gıdaların korunması, onların artırılması var ve gençlerin de üniversite mezunlarının da burada hani bir nevi bir emek harcaması da gündemde.
Evet, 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 evet.
Bunlar da zaten güzel şeyler.
Ee, Biz kooperatif kurma e, düşüncesinde olduktan sonra altı aile İstanbul'dan göç etti buraya.
altı ay İstanbul'dan geldi.
Hı hı, evet, hedefimiz daha büyük tabii ki.
İnşallah, inşallah daha da çeşitlenir.
<laughs> Evet.
Burayı da bir müzeye çevirmeyi düşünüyorsunuz değil mi? Öyle bir plan var.
Burayı da bir müzeye çevirmeyi düşünüyoruz. Evet, Nesibe Hatun Müzesi markamızın e, adı altında.
Hı hı.
Evet.
Bir belgesel çalışması da var sanırım.
Evet, şu anda bir belgesel çalışması yapıyoruz. Ben e, evet bir de kitap var ama tabii ki o e, belki şey e, ben onu yazmaya başladım.
Kitap var.
Fakat işlerden <laughs> dolayı tamamlayamadım.
İşlerden.
İnşallah bir de Nesibe Hatun'un e, kitabını yazıyoruz şu anda.
İnşallah. Teşekkür ediyorum Sayın Yavuz, değerli bilgileriniz için.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Kaymaz Yayla ve Kaymaz Mahalleleri Doğal Yaşam Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Nihal Pazar Hanım yanımda. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Ee, sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Çok sağ olun. Bizi çok güzel ağırladınız. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu tabii şimdi bahsedeceğiz arkamızdaki bu yöresel ürünleri, ürettiğiniz ürünlerden tattık işte. Eriştesi, kuskusu, çeşit çeşit aslında birçok ürün burada yapılıyor kooperatifte. Ama öncesinde şunu soracağım. Kooperatifin fikri nasıl ortaya çıktı? Başlangıç aşaması.
Kooperatifte işte, e, köylümüze bir destek olalım istedik. Ben kendim ev hanımıydım e, ve yani köye geri döndüm. otuz yıllık bir İstanbul yaşantım oldu. Sonra köye geldim. E, hem köylümüze işte maddi açıdan yapabilecekleri bir şeyler olsun, kazanç olsun istedik. Hem de boş durmasınlar istedik. Böyle işte bir salçaydı, işte kahvaltılıktı, e, makarnaydı, kuskustu, e, tarhana. Bunları e, üret zaten yapıyorlardı. Bunları satabileceklerini e, ve onlardan para kazanacaklarını e, göstermek istedik.
Ki zaten çeşit çeşit kuskuslar da var değil mi? Dereotlu, balkabaklı. Yanılmıyorsam bir kırmızı renkte olan da vardı. O pancarlı, pancarlı.
Evet, o pancarlı var, e, kırmızı lahanalı var.
Hı hı.
Bayağı bir çeşidimiz var. <laughs> Domatesli var.
Önümüzdeki süreçlerde daha da ilerler diye düşünüyorum inşallah.
Tabii ki, tabii ki inşallah talebe göre daha da artabilir. <laughs>
Şimdi de mantar üretim tesisinde sizlerleyiz değerli izleyiciler. Yanımda kooperatif üyesi Batuhan Akyol var. Kendisi Köye Dönüş Projesi Genç Çiftçi Girişimi kapsamında mantar üretme işine girmiş. Evet, daha üretime başlamadı değil mi mantarların?
Şu an burada üretim e, pandemi dolayısıyla durdu.
Hı hı.
Yani üç aylık bir süreçten geçtik. Yeni yeni başlamadık, üretime başladık. Kompost dediğimiz e, mantarın e, üretiminde kullanılan kompost malzemelerimizi sipariş ettik.
Hı hı.
Şimdi kooperatifin açılmasıyla beraber biz de üretimimize tekrardan standart bir şekilde başlayacağız.
Hı hı. Bu gördüğümüz tesiste mantarlar üretilecek.
Gördüğünüz tesiste beyaz şapkalı kültür mantarı üretilmekte.
Tek tip beyaz şapkalı kültür mantarı.
Evet, tek tip beyaz şapkalı kültür mantarı üretilmekte.
Hı hı.
Ee, doksan metrekare üretim sahası var. Dörder kattan nereden baksanız dört yüz metrekareye e, tekabül ediyor üretim sahası var. Aylık beş ton, beş buçuk ton civarında mantar üretiyoruz tek seramızda.
Hı hı. Evet. Peki bu fikir nasıl doğdu? Hani zaten e, uzun yıllardır var mıydı aklınıza böyle bir e, çiftçilik yapmak? Bu işe girişmek, girişmek, üretim yapmak?
Çiftçilik yapmak.
Ee, burası bizim kendi köyümüz. Hmm, Dedemin, babamın e, burada büyüyüp okuduğu e, kendi köyümüz. Kendi arsamız da vardı. Ben üniversite okuduktan sonra iş bulamadım bir müddet. Askere gidip geldim. Tekrar geldikten sonra iş bulamadım. Ve kendi köyüme, özüme dönmeye karar verdim. Ya burada bir üretim yapıp neler yapabilirim ona bakmaya karar verdim ve bu işi araştırdım. Ee, iş bana güzel geldi. Hem ticari açıdan hem de çalışma gücü olarak yapabileceğime inandım ve bu projeden yararlandım.
İyi, çok da güzel olmuş. Şimdi peki e, ne kadar üretilecek? Beklentiniz nedir?
Beklentimiz aslında Eskişehir piyasasına yetecek kadar mantarı öncelikle Eskişehir piyasasına yetecek kadar üretmek.
Mantarı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Türkiye çapında belirli üretim kapasitesine ulaşmak.
Hı hı.
Şu anki hedefimiz o.
Ben de şunu söyleyeyim konuyla alakalı. Şimdi arıcılık da revaçta ama son zamanlarda özellikle sevgili izleyiciler ipek böcekçiliği ve e, mantar üretimine de bir revaç var, değil mi? Siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya şimdi e, baktığınız zaman hepsinin kazancı, e, iş gücü yani hem yüksek ve zor işler.
Hı hı.
Yani e, şöyle bir baktığım zaman ben dört buçuk yıldır bu işi yapıyorum ve bu işe girip batan insanlar da çok fazla oldu. Yani e, bu işi ek iş olarak yapmaya çalışıyorlar mesela. E, ek iş olacak bir iş değil. Üretimiyle çok ilgilenmen lazım. Yani mantar dediğimiz olay aynı bir çocuk gibi. Buna gerekli ilgiyi, değeri vermen lazım ki bu işten para kazanabilesin.
Hı hı. İyi bir şekilde bakacaksın, bakımını sağlayacaksın.
Aynen o şekilde.
Tavsiyeleriniz var mı buradan genç çiftçilere ya da bu, bu işi yapmak isteyip de bir türlü hani o cesareti gösteremeyenlere?
Ya girişimcilik zaten cesaret. İlk adımı cesarettir. Cesaretli olun, her türlü işi yapabilirsiniz. Ya mantarcılık konusunda da e, ben yaptım oldu. Herkes yapar.
Hı hı. Evet. İzledikten sonra başaramayacak şey yok zaten.
Evet, hepsine şans diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.